İş ortamında, arkadaş ortamında, aile ortamında öyle durumlarla karşılaşıyoruz ki konuşsak bir dert, konuşmasak bir dert, nerede ne yapmalıyız, nasıl tepki vermeliyiz? Bazen ezberlerimiz bozuluyor ve nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. İşte tam da öyle noktalarda ne yapmamız gerekiyor, nasıl davranmalıyız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu belirtmek isterim ki çoğu videomda zaten diyorum ki lütfen haksızlığa uğradığında kendini anlat, kendini ifade et. Haksızlığa uğradığın zaman susma, boyun eğme. Ancak öyle durumlar, öyle kişilerle karşı karşıya geliyoruz ki bazen de bilmediğimiz bir şeyden bahsedeceğim ve çok fazla kullanmadığımız bir şeyden, sessizliğin gücünden. Sessizliğin gücünden faydalanmadığımız zaman ne yazık ki doğru bildiklerimizi yanlış bir ortamda, yanlış bir kişiye uyguladığımızda ellerimiz bomboş kalıyor ve işte o zaman diyoruz ki işte biri şöyle söylemişti, onu da yaptım olmadı. Biri demişti ki konuş, tepkini ver, onu yaptım, o da olmadı. Sussam olmuyor, konuşsam olmuyor. Böyle durumlarda ne yapmalıyız? Şimdi sevgili dostlar, öncelikle şunu belirtmeliyim ki sessizliğin gerçekten ciddi bir gücü var. Neden? Şimdi çok derin konulara gireceğiz birlikte. Bir insanın en tahammül edemediği şeylerden biri nedir biliyor musun? Onu yok saymak, ona cevap vermemek, onunla iletişime geçmemek. Bu ne demek? Seni ciddiye bile almıyorum demek. Şimdi bunu yapacağımız insanlar ve yapmamamız gereken belli ortamlar ve kişiler var. Şimdi şundan çok açık ve net bir şekilde bahsetmeliyim ki bizler çok fazla açıklama yaptığımızda, çok fazla konuştuğumuzda, çok fazla o konunun üzerine böyle metiyeler düzdüğümüz zaman kaybediyoruz. Hem duruşumuzu kaybediyoruz, hem fikirlerimizi ne yazık ki kaybediyoruz, benliğimizi kaybediyoruz, savunduğumuz şeyden vazgeçiyoruz. Bir bakıyoruz ki karşımızdaki insanın savunduğu şey neyse onu sanki böyle anlatmaya ve açıklamaya çalışırken kendimizi bulduğumuz için muhakkak şunu dediğin olmuştur. Ya ben e, haklıydım. Yani öyle bir şey yaşadım ki hangi ara buraya geldim? Yani bildiğin haksız duruma düştüm. Ne oldu da durum tam tersine döndü? Ne oldu da karşı taraf benden özür dileyecekken ben özür diler bir pozisyona düştüm? Değil mi? Bunu yaşıyorsun. Aile ortamında olabilir, iş ortamında olabilir, dostluğunda olabilir, ilişkinde olabilir, hatta evladında bile olabilir. Şimdi birincisi, sessizliğin gücünü kullanacağımız çok önemli iki nokta var sevgili dostlar. Birincisi şu. Diyelim ki hata yaptınız, yanlış yaptınız, olabilir, insanlık halidir. Hiçbir insan evladı yok ki hata yapmasın, yanlış yapmasın. Biz nerede ipin ucunu kaçırıyoruz? Ondan bahsedeyim.
Bir yanlış yaptık ya da bir hata yaptık, orayı sen doldur. Hemen başlıyoruz kendimizi saatlerce açıklamaya, anlatmaya, ifade etmeye, bir şekilde kendimizi onu ikna etmeye çalışıyoruz. Ya bak dur, aslında öyle değil, aslında bu böyle, aslında şöyle oldu, böyle oldu diyerek kendimizi ikna etmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki çok fazla açıklayıcı olmak suçluluk psikolojisinden kaynaklanan bir şeydir. Eğer gerçekten sessizliğin gücünü kullanmak istiyorsak bir kez açıklama yapmak yeterli. Diyebilirsin ki ya bir kez açıklama yaptığım halde hala üstüme geliyor, hala işte sen şöyle yaptın, böyle yaptın demeye devam ediyor. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Tamam, evet ben yanlış yaptım, ben hata yaptım. Yani bazen yanlış ve hata yaptığımızı da kabul etmeliyiz. Bizler böyle o hani hata yaptım, yanlış yapmadım dememek için bin bir türlü yollar arıyoruz. Ya aslında bak şöyle oldu da ben onu yaptım. Böyle oldu da ben onu yaptım. Şundan dolayı bunu yaptım gibi bir açıklamaya giriyoruz. Bu sağlıklı bir adım değil. Orada yanlış mı yaptık? Onu benimseyeceğiz. Nasıl ki doğrularımızı diyoruz ki ya bunu ben yaptım. Böyle hani hevesle, gururla ön plana koyuyoruz. Bunu ben yaptım diye. E yapamadığımız şeyler de olabilir. Biz insanız, robot değiliz. Yanlışlarımızla, doğrularımızla, hatalarımızla, eksikliklerimizle yaptığımız her şey beni ben yapıyor ve seni sen yapan unsurlardan biri. Eğer yaptığın yanlışı kabul edersen ya da hatayı, o zaman karşı tarafın gözünde saygınlığın da artıyor. Şöyle çözüm odaklı gitmelisin. Tamam, ben bunu yanlış yaptım. Bu konuda sana hak veriyorum. Şimdi ne yapabilirim? Bak orada yanlış yaptığını kabul ettiğinde karşı taraftan gelecek hamle şu olacak. İşte bak gördün mü, ben zaten sana demiştim, önceden de şöyle yapmıştım, böyle yapmıştın. Yani karşı taraf senin haksız olduğunu fark ettiğinde o konuyu oradan tutunacak haklılık payına ve bir şekilde seni manipüle etmeye çalışacak. Yani senin dikkatini dağıtacak. Sanki sen her seferinde, her olayda böyle yapıyormuşçasına bir tavır ve tutum sergileyecek. Bu tuzağa da düşmemen için çözüm odaklı olman gerekiyor. Yani ona şunu söylemen gerekiyor. Tamam, bak bu konuda evet yanlış yaptım, haklısın. Şu anda, tam şu anda bu konu için ne yapabilirim? Şimdi ve şu andaya getirmen çok önemli. Ve sonra karşı taraf yine konuyu dağıtmaya çalıştığında dediğim gibi işte Ahmetçim, Ayşe'cim, Elif'cim, artık karşındaki kişi kimse, şu an ne yapabilirim? Orada da biraz böyle netliğinizi ve artık hani rahatsız olmaya başladığınızı da hissettirmeniz gerekiyor. Şu an senin için ne yapabilirim? Evet haklısın, yanlış yaptım ve şu anda çözmek istiyorum. Yani biz lütfen çözüme odaklanalım şeklinde bir yorumunuz olsun. İkinci bir durum da şu.
Sessizliğin gücünü kullanacağımız alanlardan biri. Bazen sevgili dostlar, haksızlığa uğruyoruz. Yapmadığımız bir şey yüzünden suçlanıyoruz, itham ediliyoruz. Karşımızdaki kişi üzerimize üzerimize geliyor ve hani en sonunda patlak verdiğimiz yerler de oluyor. E yeter ama artık ya hani ya da sinirlendiğimiz. İşte orada karşı taraf bizim üzerimizde bir duygusal manipülasyon uygulamaya çalıştığı için en sonunda e, yeter artık diyerek sinirleniyoruz, öfkeleniyoruz, kontrolümüzü ne yazık ki kaybediyoruz ve orada da haklıyken haksız duruma düştüğümüz eşik tam da orası. Kendimizi kontrol edememek, kendimize hakim olamamak. Tam bu noktada bunu fark ettin. Sen haklısın, yani yaptığın hiçbir problem yok, bir sıkıntı yok. Karşı taraf sana geliyor ama seni bir şeylerle ya da tek bir şeyle itham ederek, suçlayarak geliyor. Sadece bir kez açıklama yapman gerekiyor. Bak işin kuralı, e, halk tabiriyle söyleyeyim, işin raconu bu. Sadece bir kez açıklama yapman gerekiyor. Bir kez açıklama yaptıktan sonra da hala üzerine üzerine geliyorsa diyeceksin ki dediğim gibi ben gereken açıklamayı yaptım. Bu saatten sonra da bu konu üzerine daha fazla konuşmak ve süreci ilerletmek istemiyorum. Yani ben sana anlattım, anlatabileceğim başka bir şey yok. Defalarca da aynı şeyi söylemeyeceğim. Yani üzgünüm. Sakinleştiğin zaman konuşabiliriz diyerek net bir tavır ve tutumla bunu karşı tarafa aktarman gerekiyor. Sadece cümleyi söylemek için söylersen bu etkili olmaz. Etkili olan şey beden dilin, yüzün, ifaden, ses tonun, duruşun ve mimiklerin. O yüzden çok net bir şekilde o duyguyu karşı tarafa şu an benim sana vermeye çalıştığım ve yaptığım gibi senin de karşındaki muhatabına bunu hissettirmen gerekiyor. Yoksa bunu hissettirmezsen, sen kendi hakkını korumazsan ne yazık ki hakkını koruyacak hiç kimse yok, hiçbir insan evladı yok. Herkes üstüne üstüne gelir. O yüzden bazen susmak, bazen konuşmak, doğru yerde bazen tepki veriyor olmak senin en doğal hakkın. Yeter ki neyi nerede yapacağını ve nasıl davranacağını iyi bilmen şartıyla. Bir diğer önemli nokta da, o da üçüncü maddemiz olsun. İki dedim ama üçüncüyü de ekleyelim sevgili dostlar. Ya bilirsiniz böyle ortamlarda vardır böyle çok bilmiş, her konuda bir fikri varmış gibi böyle bır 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 konuşan, ne sorsanız aa ben biliyorum diye ortaya atlayan biri vardır. Aile ortamında olabilir, iş ortamında veya böyle bir dost meclisinde olabilir. Bu tarz insanlar sürekli sivrilmek, ortaya çıkmak için, ben buradayım demek için sürekli ve sürekli her şeyi biliyormuş gibi bir tavır ve edayla o ortama giriş yapar.
Sizin uzmanlığınız vardır bir konuda. Diyelim ki işte ben psikoloğum, o, o kişi de arkadaş ortamındayım, benim psikolog olduğumu biliyor. Psikolojiyle alakalı bir şey söyler ve hani senin fikrini sorar, sonra sen fikrini söylediğinde hayır öyle değil diyerek küçümser ve alay edici bir tavırla seni orada susturmaya çalışır. Diyelim ki senin de bir hakimiyet kurduğun konu üzerinde biri sana böyle yapıyor. Bak orada bu kişi sana bir tuzak uyguluyor. Ne dedim başta, üçüncü maddenin başında? Bu tarz kişilerin yapmaya çalıştığı şey kendini göstermek. Ben buradayım, siz buradasınız, ben buradayım demek. Yani ön plana çıkmak. Onun amacı seni tuzağa düşürmek. Orada böyle bir tartışma çıksın, bir kaos çıksın, bu böyle sinirler gerilsin, böyle bir enerji dağılsın. Herkes gözlerini onun üzerine şöyle bir göstersin, çevirsin. Bunu ister. Bu kişilerin tuzağına düşersen, onların istediklerini onlara verirsen, işte o zaman kaybedersin. Baktın ki bilmiş bilmiş havalarla, tavırlarla anlatmaya başlıyor. Orada sessizliğin gücünü kullan ve geri planda dur. Şunu unutma, bir ortamda sürekli konuşan, sürekli kendinden bahseden, ben böyleyim, ben şöyleyim, ben bunları bunları yapıyorum diyen değil. Gerçekten oturaklı, kendinin farkında olan, gerektiğinde konuşan, gerektiğinde dinleyen insanlar daha saygın oluyor ve en önemlisi daha çok dikkat çekiyor. Daha çok insanlar onu merak ediyor. Ona dair bir bilgi, bir fikir edinmek istiyor. Ancak her bulunduğun ortamda sürekli kendini ifade edersen, ben bunları yaptım, şunları yaptım, şöyle oldu, böyle oldu, benim ailem, benim evladım şudur, budur, böyle detaylara girersen artık kimse sana karşı bir saygı duymamaya başlar ve seni sıradanlaştırır. Kendi zihinlerinde de sen konuşmaya başladığın andan itibaren of yine başladı diyerek o göz devirmelerle sana aslında o duyguyu anlatmaya çalışır. Ha, sen bunu görmek istersin ya da görmeyi reddedersin. Tabii ki her konuda olduğu gibi bu senin seçimin ve tercihin. Ancak amacımız antipatik, itici olmak değil. Her zaman kendimizin farkında olmak, kendimize saygı duymak ve duydurtmak. Ha, duymayanlar da olabilir. Burada da şöyle diyeceksin, bu onların problemi. Ve en önemli şey, birine verebileceğin en büyük tepki sessizliğin gücü. Bazen susmak, bazen onu yok saymak. Çünkü şunu unutma, senin cümlelerin, senin kelimelerin, senin tepkilerin o kadar değerli ki bunu layık olana vermelisin. Layık olmayan, hayatında yeri dahi olmayan insanlara hiçbir kelimeni israf etme. Ne kendini, ne duygularını, ne de düşüncelerini. Bu da bugünün hatırlatması olarak, bu videonun hatırlatması olarak kalsın. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kal, hoşça kal.